Bugün ölmek için harika bir... Beni niye vurdun?
Salak herif, öldün. Ha? Lan biri geliyor.
Ne oldu lan ben?
Beni vurdu. Ben öldüm.
Kim yaptı ki?
Vallahi tam gözlük taktım.
Sen böylesin.
Sen böylesin.
Tamam. Selamun aleyküm. Lan Wenda.
Sus bir.
Wenda ölmüş.
Evet, doğru cevap.
Peki kim öldürdü?
İşte onu bilmiyorum.
O zaman
Gizemi çözeceğiz. Ben dayı kim öldürdü bulacağız.
That's nice. Proud.
Oo, burada bir şeyler dönüyor. Wenda öldü mü?
Evet.
Kim yaptı?
Bilmiyoruz.
Bir şeyler bulacağım. Aa, buldum. Wenda'yı silahlı biri öldürmüş.
Aa!
Bu gizemi çözeceğiz. Ananı s**eyim.
Onu iyileştireceğim. Çekilin. Ne oldu şimdi? Lan ölmüş. Kim öldürdü?
Bilmiyorum.
Wenda'yı kim öldürdü? Ulan madem cevabınız yok. Gidin o zaman.
Boş verin gitsin o zaman ya.
Yine geldi bu salak.
Baksanıza lan, Wenda ölmüş. Wenda ölmüş. Lan ne?
Geri zekalı. Bağırma be.
Gel hadi gidiyoruz.
Abla biraz daha dursaydım ya.
Bakın ikinci Wenda ölmüş.
Ben gidiyorum.
Lan lan Grey'e bakın.
Ona değil. Bana bakın. Wenda'yı bu şekilde öldürdüm. Maparita.
Lan iyi misin?
Bu bir şakaydı. Wenda'yı Thunder öldürdü.
Ne?
Nereden bildin? Bilmedim ki. Bu da bir şakaydı. Hehehehehe. O haklı. Onu ben öldürdüm.
Peki niye?
Çünkü gerizekalı tekisin.
Sen de bir aptalsın.
Sen de çok şişkosun be.
Sen de çok gıcıksın.
Sen de bir malsın.
Ya vallahi yeter artık.
Salak.
Ya ben de boş yapma ama.
Tamam öldün.
Ya bıktım usandım ha, uğraşamam sizinle. Hadi size kolay gelsin.
Evet, ben artık yaşıyorum. Yaşıyorum.